Teşekkür ederim efendim.
Çikolata da verelim.
Çikolata da ikram edebiliriz.
Ay ama tamam, teşekkür ederim.
Merhaba, iyi yolculuklar.
Evet,
Nerede bizim çikolata? Merhaba. Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
Çikolata da mı ikram ettiniz? Evet, kolonyamız var.
Çok teşekkür ederim. Hiç beklemiyordum. Çok şaşırttınız beni. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Size de ikram edelim.
İsterseniz lütfen moral olun.
Hadi bakalım.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Çarpıştırma.
Tabii, buna da buyurun. İyi yolculuklar.
Teşekkür ederim.
Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun.
Teşekkürler. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Teşekkürler.
Ben de istiyorum ya.
Al bakalım ablacığım.
Ben de istiyorum. Hadi ben de istiyorum.
Hacı çikolata da verir misin?
Hacı Bey.
Merhaba.
Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun.
Teşekkür ederim. Ay, çok sağ olun.
Çikolata da verin.
Teşekkür ederiz. Şöyle vereyim. Çok teşekkürler.
Kadınlar Günü kutlu olsun.
Teşekkür ederim. Sizin de.
Kadınlar Gününüz kutlu olsun.
Teşekkür ederim. Merhaba. Çok teşekkür ederim.
Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Nasıl ince bir düşüncesiniz böyle. Çok teşekkürler.
Çok ince bir düşünce, çok mutlu oldum. Şimdi okuldan çıktım, öğretmenim ben de. Gerçekten şu devirde çok güzel bir moral oldu benim için. Türk polisin inceliği, ne diyeyim.
İyi yolculuklar, sağ olun.
Teşekkürler, kolay gelsin.
Ee, çok mutlu oldum gerçekten. Ee, böyle şeylerin daha fazla da yapılması lazım yani. Kutluyorum Emniyet Teşkilatı'nı. Teşekkür ederim. Sizin de.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
İyi yolculuklar.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Kolay gelsin.
Gününüz kutlu olsun.
Teşekkürler. Teşekkür ediyorum. Çok güzel. Çok heyecanlandım. Kolay gelsin.
İyi yolculuklar.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler, sağ olun. Teşekkürler. Teşekkür ederiz. Bizi hatırladığınız için, unutmadığınız için. Zeynep sen.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Bütün kadınların Kadınlar Günü kutlu olsun. Ee, önce korktum tabii bir çevirmem var diye ama çok memnun oldum. Gerçekten sürpriz oldu. Teşekkür ediyorum.
Merhaba, iyi yolculuklar. Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun. İyi yolculuklar.
Ee, tabii bugün e, Dünya Kadınlar Günü, Emekçi Kadınların Günü. Çok teşekkür ediyoruz arkadaşlara, memur arkadaşlara. Şiddetin olmadığı e, bir gün olsun bugün de.
Çok teşekkür ediyorum duyarlı oldukları için. Ee, yani bütün Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Dövüşsüz, kavgasız, ölümsüz. Yani e, emniyetimize de yardımcı olmalarını istiyorum.
Kutlu olsun.
Gerekiyor.
Evet, annemiz de burada.
Ay buyurun anneciğim.
Büyük anne.
Evet.
Buyurun.
Anneye bir gezdirelim dedik. Sağ olun, teşekkür ederiz. Anne bakar mısın oraya? Ay ona çok sevindim. Tabii tebrik ediyorum. Evet, sekiz Mart. Ee, hiç düşünmemiştim böyle bir şeyi. Annem de eyvah yakalandık dedi ama bak karanfil oldu bu- burada.
<laughs> Yok yok. Evet. İyi yolculuklar, sağ olun.
<laughs> Teşekkürler. Hanımlarımıza sağlık.
Merhaba. İyi yolculuklar. Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun.
Çok sağ olun. Kolay gelsin.
Dikkatli olalım.
Tekrar gününüz kutlu olsun.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Çok güzel oldu.